Bugün sizlerle birlikte bugün size bir bu modu göstereceğim. Şimdi ben kapı modu, gizli kapı modu. Minecraft gizli kapı yazın veya bu şeyin adını yazın. Böyle yazılıyor. Siz şimdi bakın diye ben biraz bekleyeceğim. Evet, bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra buraya gelecektir. Bakın. Yanlış şeyleri tık. Buradan bu uygulamaya gireceksiniz. Ve sonra girdikten sonra modu seçeceksiniz. Sonra da yapacaksınız falan. Yaptıktan sonra sizi Minecraft'a atacak. Evet. Kaynak paketlerimde olacak. Sadece kaynak değil, ayarlardan da global paketlerimden de etkinleştirirseniz güzel olur. Ben böyle bir gizli yer arkadaşlar. Kapatayım. Buraya elmas donduramadım. Sürem yoktu. Böyle. Bunu buldular. Oo, böyle mi? Tabi atlarsın. Geldiler. Evet. Artık akıllılar.
Arkadaşlar bakın. İlk başta göremeyebilirsiniz. Ama şöyle yazıyorsunuz. Kapı. Kapı yazdığınızda da çıkar veya şuraya girin. Buradan çıkar. Her şey olabilir, olmayabilir ama bu modumuzda böyle. Hangisi? Tam bu. Evet. Uygulamamız böyle. Yalnız bunu düz biyomda yapmayın. Düz biyomda bir saçma olabilir yani. Bulması kolay olmaz. Koordinat unutmayın. Koordinatımız sandığın koordinatı 305 59 5. Yani indiğimiz kısmı 309 59 6. Yani bloğun konumu da 309 65 6. Size bu videoda bir şey daha göstereyim mi? Şimdi bu bütün komut bloğunu nasıl alacağınızı göstereyim. Bu bütün yani. Her şeyde olabilir. Her biyomda olabilir. Komut blokları açık olsun yeter. Gibi yazıyorsunuz. Sonra şu SD gibi düştü. S yapıyorsunuz. Şimdi buradan John. Zaten buradan birisi çıkıyor. Yani üstten çıkıyor. Command. Command Block.
Niye gelmedi? Bir daha. Böyle oldu. Ha. Tamam. Sen nerede? Arkadaşlar bir yanlış bir şey unutmuşum. Bakın zaten burada var. O yüzden geliyor. Buradan da bir komut yazabiliriz. İsterseniz şöyle zincir bayağı yeniledim. Artık bunu da göstermiş oldum. Arkadaşlar işte böyle bölümümüz böyle yani. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın bu aralar hiç like gelmiyor. Neredeyse izlemiyorsunuz videoları ya. Şey olur mu? Bak kanala yeni başladık. Yeni başlayana bir kıyak vardır yani. Siz kıyak yapmıyorsunuz. Bak. Bırakırım YouTube kanalını. Son küfür basarım. Sonra küfürlü bir taraf yollarım. Sonra da bırakırım YouTube.
Çünkü yani ben boş boşuna YouTube yapmam yani. Sizin izlemenizi istiyorum ben. Bu yüzden yani. Sizlerin diye yapıyorum. Yeni şeyler öğrenin diye yapıyorum. Tamam mı? O yüzden bence izleyin. Ama izlemezseniz de izlemeyin. Bu size bağlı.